Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle Kuromi çizeceğiz. Zaten önümde gördüğünüz gibi ben kendim çizmiştim önceden. Kuromi çizeceğiz. İşte paket yapacağız. Sonra ben öyle paket yapıp kendim açmayı, kendi yaptığım paketi açmayı çok seviyorum. Mesela ben burada kendim kendime paket de yapmıştım. Hello Kitty paket. Şöyle Hello Kitty paket. İçinde paketler var ve ben buna daha fazla paket niye eklemiyorum dedim. <coughs> Bunlar bütün paketler. Bir de yanına müzik koydum. Müziğimiz müzik. Evet arkadaşlar, bu arada yanımda bir arkadaşım daha var. Komşumuz. Birinci sınıfa gidiyor. Elanur. Bunu da buradan göstereyim. Onunla birlikte çizeceğiz.
Zaten biz çizdik.
Şimdi çizdik. Onları boyayacağız. İşte paket yapacağız. Size gösterelim dedik.
Ben de gösterebilir miyim kendi çizdiğimi?
<clears throat> Tamam. Elanur da kendi çizdiğini göstermek istiyor. Burada arkadaşımdan aldığım bir müziği koydum.
Bakayım.
Müzik diyorum. <laughs> Küpet. Sonra işte paketler yapmayı ben böyle çok severim. Hatta karakteri görmüşsünüzdür.
Bakayım.
Niye göstereyim? Burada da karakter. Bu sürpriz karakter. Bu ne karakter?
Hello Kitty.
Sürpriz sticker. Ben bunlara bakmadım. Uzun zaman geçti yapalı. O yüzden uzun zaman geçsin ki öyle yapayım dedim. Açayım. Çünkü meraklandırıcı oluyor. Neyse o zaman çizmeye devam ediyoruz.
Ben de göster.
Lan ASMR gibi ne yapıyorsun? <laughs> Gösteriyorsan göster. Arkadaşlar bıkacak yani. Evet arkadaşlar, ben burada çizdiklerimi göstereyim. Kuromi. Kuromi.
Bu arada bu Kuromi'yi çok seviyor. Ha.
Bu neydi?
Kuromi.
Yo, ben çok sevmiyorum. Karakterlere bağlı değilim. Bu neydi ya? Keroppi. Keroppi, bu da My Melody. Melody'yi çizdim. Keroppi ve Kuromi çizdim. İşte o var. Onun çizdikleri bu. Bunu aynaya koyarak benden çizdi. Bunu ben çizdim, ona verdim. Bunu da ben çizdim, ona verdim.
Sarı var mı?
Bunu o çizdi. Melody.
Bir de bu vardı Kuromi.
Sarı.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sarı nerede acaba sarı rengimiz?
Çizdiklerim bunlar. Şimdi bunu boyuyoruz.
Sarı renk.
Sarı rengim yok maalesef. Şeyde kalem kutuda varsa var, yoksa yok, bilmiyorum. Evet, ben şimdi boyayıp hepsini geliyorum.
Hepsini boyayacağız mı?
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. 50 aboneye az kaldı. 2 abone falan kaldı galiba. Abone olursanız çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Biz şimdi boyayalım, geleceğiz.
Tarık çık video çekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sürpriz getirdi. <laughs>
Bu benim sürprizim.
Düşüreceğim beni, düşüreceğim.
Tarık.
Ben de.
Bu benim kardeşim arkadaşlar. Bu alıyor kardeşimi.
Mini Spider-Man.
Bunun cam.
Le sürpriz.
Bu benim kardeşim.
Madem durmuyorsun hadi git. Bay bay.
Gel bana.
Ver ben Tarık'a vereyim. Tarık al. Al. Dur. Düzgün al çocuğu.
Bay bay kardeş. Bahar ablamın boyadığı böyle.
Evet arkadaşlar, benim çizip boyadığım bu. Belanı göstersin.
Otur, otur, otur.
Ne oldu?
Bekle.
Ne oldu? Gel.
Benim boyadığımda böyle.
Vurdu. Onu boyadı öyle.
Kendi.
Benim boyadım böyle. Ben aralıksız boyuyorum.
Monkey. Monkey. Bu hangi renk boyanır yorumlara yazın. Hangi renk?
Yes.
Yeşil.
Keropi bunun adı. Arkadaşlar Allah aşkına bunun adı ne? Yazar mısınız yorumlara? Ben Keropi diyorum. Çünkü adı Keropi. Sen ne diyorsun?
Keropi.
Hayır, sanki başka bir şey diyordun az önce.
Flamingo.
Flamingo oldu oldu. Aynen arkadaşlar, bu flamingo.
Bir de bakın arkadaşlar, ben bunu boyadım.
Keropi bunun adı.
Kendim çizdim, hatta bu çizmiyor.
Al bak, hiç çizemiyorum. Hiç çizemiyorum. Hiç çizemiyorum. Hiç çizemiyorum. Hiç çizemiyorum arkadaşlar. Bunların hepsini ben çizdim de o boyadı. Her neyse. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu boyadım. Yorumlara çıksa ben bu saatte neyim?
Bunun kalanı var mı acaba? Zortin.
Bunu sizce paket mi yapayım?
Bakın benim paketim var böyle.
Yoksa paketin içine mi koyayım arkadaşlar?
Burada benim bir sürü paketim var. King On. <gasps> Biz bir şey unuttuk.
Ne unuttuk? Ne unuttuk söyle.
Bekle. Bekle söylüyorum.
Ya ne unuttuk?
Seni çizmeyi unuttuk.
Cinnamon.
Sinema.
Aman onu da çizmek zorunda değiliz. Ben Pomponio'yu çizdim çünkü. Pomponio adını doğru söyledim mi bilmiyorum. <laughs>
Açsanıza.
Açmayacağım. Sen açarsan açarım.
Bir tanesini açarım.
Sen Çinçonco'yu aç, ben de bir tanesini aç. Ben onu açacağım.
Arkadaşlar benim ana karakterim Pomponio galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz görün, ben görmeyeceğim.
Tişört var.
Hı?
Tişört var.
Tişört mü? <laughs> Bu yıldız karakter. Gözüküyor değil mi? Şöyle göster.
Kuromi. Arkadaş bunun aynısı.
Ya niye söylüyorsun ya? Şu sürpriz karakteri çok merak ediyorum. Uzun zaman önce yaptığım için hiç bilmiyorum hiçbir şey.
Bir düştü.
Ay sanki öldü ya. Sanki çocuk öldü. Topu vermedi diye ağlamış. Tarık topu vermez öyle. Topçu olduğu için. Evet şimdi arkadaşlar Keropi boyamak için boya arıyoruz. Çek. Keropi boyamak için boya arıyoruz. Çek. Şimdi ben buradan boya bulayım. Arkadaşlar sizce bu boyuyor mudur? Tahmin edin, sizce bu boyuyor mudur?
Arkadaşlar ben size bir şey getireceğim. Bahar ablamın çizdiği bir şey.
Ne getirecek acaba? Bence boyuyor. Evet boyuyor. Tamam bunu burada bırakıyorum. Hayır. Bu ne? At. Ya niye iğrençlik ediyorsun?
Niye? İğrençlik.
Göstermeni istemiyorum. Sevmiyorum. Sizce boyuyor mudur arkadaşlar? Bir de keropi için açık renk gerekiyor. Keropi. Bu bence boyamıyor ya. Bence bu boyamaz. Tarık'ın yaptığı davul var içinde. Çık çık çık. Evet, gördüğünüz gibi boyamıyor. Çok az boyuyor ya. Üstünden geçersen anca. Üsttekine bile benzemiyor. Üstünden geçen.
Ben Tarık'tan ödünç aldım.
Ama ne yapayım?
Evet.
Burada daha güzellerim var bak. Zor.
Senin telefon nerede?
Şarjda. Pardon, şarjı yok. Şarjda. Ya yatağımı yeni topladım. Geliyorum arkadaşlar.